Şimdi bagajımızdan kabloları çıkartacağız. Bunu aldık. Buraya taktık. Bagajı örtelim. Şimdi şarj mavi yanacak. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda aracımız şarj oluyor. Ee, yolda gelirken telefondan bir sıkıntı çıkmış. Yarıda kesmiş videoyu. Şu anda zes e, şarj istasyonuna geldik. Aracımız yüzde kırk dokuz şarjda. Saat de şu an yirmi sıfır altı. Gün sonunda, yani gün sonu derken yani şarjın sonunda aracın kaç saatte kaç şarj olduğunu size bilgilendireceğim. Şu anlık böyle. Bu sırada da aracın içinde e, aktivite olarak sadece YouTube müzikten buradaki müzikleri dinleyebiliriz ya da telefonu, telefon üzerinden video izleyerek eğer aracın içinde kalacaksak böyle vakit geçireceğiz. Ee, eğer aracı içinde durmayacaksa, yani sadece bırakıp gideceksek aracı komple bekleme modunda alıp şarj kablosunu takıp aracı kilitleyip uzaklaşıyoruz. Fakat zes istasyonunda şöyle bir şey var, şöyle bir sorun var arkadaşlar. Uygulamanın üzerinden e, aracın yüzde kaç şarj olduğu göstermiyor. Sadece şarj olduğu gösteriyor. Bu da şöyle bir sıkıntı gösteriyor arkadaşlar. Araç yüzde yüz şarj olduğu zaman mesela istasyonda kal kalıyor. E, yüzde yüz şarj oluyor fakat hala devam ettiğini gösteriyor zes şarj istasyonu. Bu da e, bazen togg, bazı togg kullanıcıları şarjın durmadığını, yüzde yüzde yüzden e, daha da ileri gittiğini belirttiler.
Bu da hem park cezası ücreti olarak hem de aracın araç hakkında biraz sıkıntı veriyor. O yüzden biz onu tavsiye etmiyoruz. Ee, zes istasyonuna bırakıp aracı terk etmeyi. O yüzden aracın başında bekleyeceğiz şu anda. Gördüğünüz gibi şu anda şarj durul duruldu yazıyor. Bazen böyle yapıyor ama şu an yağmur yağıyor. Kablosu geldiği için de olabilir. Şimdi ben tekrar deneyeceğim. Evet. Şu anda geldi. Arkadaşlar bin kişilik aile olmamıza az kaldı. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Yarın da araç, e, şu an Zonguldak'tayız arkadaşlar. İstanbul yolculuğuna çıkacak. Zaten şu an bu uzun menzil olduğu için tam depoyla en fazla dört yüz elli dört yüz kilometre yol yapıyor. Yani şu anlık bu şekilde. Şarj ilerledi-, şarj ilerledikçe ben kamerayı açacağım. Şu anlık görüşmek üzere. Arkadaşlar aracın şarjı sürekli olarak gidip geliyor, gidip geliyor. Hatta aracın şarjı gittiğinde istasyonun bile e, şarjı gidiyor neredeyse. Bunun sebebini araştırdım arkadaşlar. İleride bir kaza olmuş. Direkt yık-, e, yıkılmış. Bu yüzden olmuş. Gördüğünüz gibi bizim de şarjım yüzde elli yedi. Burada da saat yirmi bir on iki oldu. Yani şu anlık bu şekilde. Böyle bir talihsiz olay yaşadık bugün. Şey, e, istasyon değiştireceğiz. Tekrar aynı zes istasyonu fakat farklı yerde. Ayrıca yanıma bir tane daha araç geldi. O da togg. Siyah. Kapı açık kalmış. Evet. Şimdi arka arkaya gideceğiz. Hadi çalıştıralım. Şimdi telif hakkı olmasın diye müziğin sesini açmıyorum. Ee, bu istasyonun, yani bu petroldeki elektriğin biraz sıkıntısı olduğu için farklı bir bölgedeki zes istasyonuna geçiş yapıyoruz. Zaten ışıklar gidip geliyor oradaki. Şimdi arka arkaya iki togg Yeni istasyonuna gidiyoruz. YouTube'da da telif hakları bayağı yaygınlaşmaya başladı. O yüzden sesi çok fazla açamayacağım. Çukurlar varmış. He. Burası. Ben nasıl gireceğim oraya? Kafadan gireceğiz. Kava kavaya tamam. Şimdi iki togg'un kava kavaya vereceğiz. Şimdi aracı aksiyon moduna alıyoruz.